Herkese merhaba arkadaşlar. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iddaa tahminlerine hepinize merhaba. Bugün tek maç vereceğim. Leverkusen maçı. Zaten bültende diğer maçların iddaa oranları açılmamış. Leverkusen maçına gerçekten güzel bir analiz yaptım. Ondan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum, önemli. on altı Mayıs'ta verdiğimiz iddaa tahmini arkadaşlar başlıyoruz diye vermiştik. Kazandı. O da burada. Bunu da zaten arkadaşlarımızın çoğundan geldi maçlar. Kazananların kuponlarını paylaştık. Bugün için verdiğimiz maçlar doksanda gol yedi bir tanesi ilk maçımız. Ee, önemli değil. Bugün yattık. Şöyle bir şey yapma kararı aldık arkadaşlar. Ee, çok istek geldi. Hemen geliyordu. Hazır değildik. Ee, şimdi hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Bir WhatsApp grubu kurma kararı aldık. Bu WhatsApp grubunda arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Daha çok canlıdan oynayanlara yönelik. Canlıdan böyle mesela Instagram hikayesinde biz atıyoruz. Canlıdan mesela bugün de attık. Mesela şimdi canlı Bayern Münih maçı oynanıyor. Onun da tahminini canlıdan Instagram'dan paylaştık hikayeden. Ama çok kişiye hitap etmiyor. Belirli bir kitleyle canlıdan bahislerle ilerlemek istiyoruz. Onun için bir WhatsApp grubu kurduk. Bunun için bazı koşullar var. Instagram'dan Kangal Tips şekilden e, mesaj ataraktan bizimle iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Buradan e, koşulları öğrenebilirsiniz. Belirli bir sayıda belirli bir kişiye WhatsApp grubu kurmayı düşünüyoruz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok fazla istek geldiği için böyle bir şey yapıyoruz biz. Ee, bir de şöyle, zaten biz kimseden bir şey talep etmeden burada ücretsiz olarak maç vermeye devam edeceğiz. YouTube'da aynı şekilde. Instagram'dan belirli bir kitleyle sınırlı sayıda bir grupla hem canlıdan oynamak isteriz hem de sürpriz denemek istiyoruz sistem şeklinde. Ama e, YouTube'da da maç vermeye devam edeceğiz. Aynı şekilde ilerleyeceğiz gündemi. İşte, e, WhatsApp'ta daha fazla ulaşmak, daha çabuk ulaşmak için birbirimize, ondan dolayı böyle bir karar aldık. Gitme, girmek isteyenler varsa Instagram'dan Kangal Tips şekilde atabilirler arkadaşlar. Aynı şekilde YouTube'da verdiklerimin aynısını orada da vereceğim. Fakat ekstra bir şeyler çalışacağız orada da. Ondan dolayı böyle bir grup kurmak e, ve herkese hitap etmek istiyoruz. Herkesin faydalansın istiyoruz bu şekilde. Koşulları da Kangal Tips Instagram'dan mesaj atarak öğrenebilirsiniz. Bugünün maçına gelirsek Werder Bremen Leverkusen maçı tek maç şekilde. Aldığım notlar neticesinde arkadaşlar Werder Bremen'in zaten ligde kötü bir gidişatı vardı. Werder Bremen üst üste gelen sakatlıklardan dolayı savunma düzeni gerçekten zaten çöktü. Alınan mağlubiyetlere en son bir Hertha Berlin beraberliği eklendi. Lig ertelenmeden önce, koronadan dolayı durmadan önce. Psikolojik olarak da sakat durumdalar ve Werder Bremen'de önemli eksiklikler var arkadaşlar. Pizarro sakat, Klaassen orta sahanın kalbi deniliyor, deniliyor Werder Bremen adına. O da cezalı ve Ömer Toprak savunmada arkadaşlar aynı şekilde e, sakat durumda yetiştirilmeye çalışıyor. Leverkusen arkadaşlar, Leverkusen takımını yakından takip ediyorsanız inanılmaz bir futbol oynuyor. Özellikle ligde ve Avrupa'da arkadaşlar, U E F A'da çok güzel maçlar oynadı arkadaşlar. Bunu gerçekten söyleyebilirim. Çok önemli maçlar oynadı. En son hem Avrupa'da hem ligde süper ilerliyordu. Gerçekten yağ gibi futbol oynuyor. Oyuncular yağ gibi kayıyor. Ciddi anlamda söyleyebilirim ben bunu. Leverkusen'e güvendiğim bir takımdır. Ben bu maçlardan da Leverkusen'de sadece Volland yok arkadaşlar. Ama çok kaliteli futbolculara sahipler. Leverkusen ciddi anlamda mükemmel futbol oynayan bir takım. Ben cidden güveniyorum. Antrenmanlara en başlayan geç takım, en genç başlayan takım da Werder Bremen oldu. Onlar için bir dezavantaj. Zaten ölü savunması var. En fazla duran top gol yiyen takım da Werder Bremen arkadaşlar. Werder Bremen iç sahada oynadığı maçlara baktığımız zaman zaten on yedinci sırada yer alıyor. Werder Bremen de iç sahada on sekizinci sırada yer alıyor aynı şekilde. sekiz gol atmış, yirmi altı tane de gol yemiş. on sekizinci sırada, son sırada bulunuyor, bulunuyor iç sahada. Ben Ba-, e, Bayer Leverkusen'in rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ve M S ikiyi direkt tercih edebilirsiniz. Ayrıca ben Bayern Münih alır ve bir buçuk üst şekilde, e, bir yetmiş orandan da değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde biraz daha risk isteyenler varsa M S iki iki buçuk üst şekilde de iki sıfır beş oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Dediğim gibi WhatsApp grubu hakkında bilgi edinmek isteyenler varsa Instagram'dan Kangal Tips şekilde mesaj atabilirler. Herkese başarılar arkadaşlar.